Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yılbaşı özel Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır gelmiyordu. Kanalda ikinci çekişimiz Brawl Stars'tı ve bugün oynuyoruz. Umarım yılbaşınız iyi geçer. 2022 yılınız sağlık, huzur ve mutluluk ile geçer. Benim dileğim koronavirüsün bitmesi. Herkesin dileği tabii o. Neyse, videoya geçelim arkadaşlar. Bugün Brawl Stars özel yılbaşı güncelleme gelmiş. Onu çekiyorum. Bugün 31 Aralık Cuma ve çok güzel bir gün. Yeni bir yıla giriyoruz. Brawl Stars'ta dükkanda yeni şeyler gelmiş. Onları aldım. Yeni savaşçı Grom gelmiş. 169 elmasa. Burada özel teklifler var. 250 TL'ye bir tane gizemli savaşçı. Arkadaşlar, benim ilgimi çeken şey bu 49 elmasa. Gördüğünüz gibi en düşük 49 elmas yazıyor. Yeni yıl diyor, kostüm seti diyor. Bunların içinden biri gelecek mi acaba? Benim şu an 29 elmasım var ama biriktirmeye çalışıyorum. Çünkü en son bir tane Crow'un kostümünü almıştım. Evet arkadaşlar, şimdi tek hesaplaşma Harabe'de tek hesaplaşma oynayacağız. Girdik. Arkadaşlar, bu arada Roblox özel de gelecek. Videodan sonra, yükledikten sonra.
I'm a coming, I'm a coming.
Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Aha, Griff. Ben seni öldürürüm ama.
Oh, Gale, you silly sausage. Gosh darn.
Aa, yenildim. Arkadaşlar, bu arada özel
I'm a coming, I'm a coming.
canlı değil ama yanımızda seyirci olarak panda gücü. Pandaları severim arkadaşlar. O yüzden konuğum aldı. Şimdi savaş kutusu açalım. İnşallah karakter gelir. Hadi. 2, 1. Gelmedi arkadaşlar. Böyle videoda şey çıkınca sevin.